Erzincan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak şehrimizde temizlik amaçlı bir kampanya başlattık. Zabıta personelimizle sahadayız. Vatandaşlarımızı bilgilendirmek, ikaz etmek, şehrimizi güzelleştirmek adına yerlere çöpe atılmaması, sigara izmariti atılmaması konusunda ikazlar yapmaktayız. Şehrimizdeki yaşayan insanlarımızdan böyle bir taleplerimiz oluyor. Teşekkür ediyorum.
İyi günler. İyi günler. Erzincan Belediyesi olarak bir kampanya başlattık. Çevremizi temiz tutmak adına bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Çöplerimizi yere atmayalım, sigara izmaritlerimizi yere atmayalım. Şehrimizi temiz tutalım.
Merhabalar, bir farkındalık kampanyası yürütüyoruz. Sigara izmaritlerimizi ve çöplerimizi lütfen çöp kutusuna atalım. Çevremizi ve şehrimizi temiz tutalım.